Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de biliyorsunuz benim ekran kayıt programı hem kendi sesimi hem oyun sesini almıyor. Kendimce bir taktik geliştirdim. Onun olup olmayacağı merak içerisindeyim. Umarım olur. Umarım güzel de bir video olur. Güzel bir fight çıkarırım size. Yani sabahtan belli ben atlıyorum, gelişine geri beni lobiye yolluyorlar arkadaşlar. Ben atlıyorum, gelişine beni lobiye yolluyorlar. O yüzden biraz temkinli, biraz da rush'lı, ortaya karışık bir video çıkar diye umuyorum. Yani şimdi 1'e 4 diğer YouTuber'lar bile arkadaşlar artık daha zorlanıyor, oynamıyor yani. O yüzden 1'e 4 oynamak zor. Birazcık kenarlara doğru atlayacağım. Adamların tam kucağına atlamayacağım. Şuraya doğru atlayacağım. Bir takım iniyor buraya. Ben biraz daha arkaya doğru süzüleyim. İki kişi buraya iniyor. Bir kişi soldan geliyor. Şu mavi konteyneri ondan önce alırsam süper olacak ki
Yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
alamadı. O da alamadı. Ben de alamadım. Hiç onu kovalamayacağım. Hiç onu kovalamayacağım. Silah peşine düşeceğim. Şuradan bir Uzi bulursam süper olacak. Molotof var. Molotof var. Adam var. Adam var. Adam var. Gördüm. Kafasına bir molotof. Bir bomba. Aha, kafası yarıldı. Silah bulmam lazım. Uzi mi? Evet, burada ne var? Deagle. Evet, gözümün önündeki adam bile vuramam ben bundan. Hayırlısı olsun. Bakalım ne yapacağız. Zırh iyi oldu. Bir seviye başlık. Hadi abicim güzel bir şey ver. Güzel bir şey ver. O Scar. Scar güzel oldu. Scar güzel oldu. Ses aldım. Ses aldım ama adam nerede tam anlayamıyorum. Diğer YouTuber'lar gibi nokta atış yapamıyorum arkadaşlar. Ses alıyorum ama şu üstten bir bakacağım görebilir miyim diye. Şuradan bir bakacağım. Şurada bir savaş var. Şurada bir savaş var. Gördüm.
Amca senin ben ama ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı.
Yapma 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 yapma. Dur yapma dur. Gördüm arkamda arkamda. Gördüm. Göster abicim. Bir tane bot sıkıyor. Kör gözüm görmüyor. Neredesin? Nerede? Gördüm gördüm. Arkadaşlar bir var. Oyun oynarken heyecanımdan mı ne arkadaşlar? Göremiyorum. Ama videoyu izlerken görüyorum. Şurada bir bot var. Mermimi harcamayacağım. Of, tek attım Deagle'la. Gözümün önündekini vuramam derken. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğer botun leşiymiş. Kendi kendimi yalancı çıkarıyorum. Yani değişik bir mutluluk yaşadım. Hadi abicim öyle rezil ettin beni artık, öl ya. Hele şükür. Şurada var bir tane daha.
Yok. Bunu vuramadım. Onu hiç vuramam. Neyse şuraya doğru temkinli bir şekilde yaklaşayım. Şurada canımı bir tümleyeyim. Çünkü ne olur ne olmaz. Bir iki adam vurduk, hemen ölmeyelim. Yani adamlar dediğim gibi arkadaşlar nokta atışı yer belirliyor sesten. Benimki telefon kulaklığı, öyle ben nokta atış yapamadığım gibi karışıyor, bir de elim ayağım da birbirine karışıyor. Geçen sol tarafı sağa takmışım, sağ tarafı sola takmışım. İyice berbat oldu. Evet, Scar'la şuradan tekli modda üstten bakacağım. Adamları buradan avlamaya çalışacağım. Derine girmeyeceğim. Şurada savaşıyorlar. Büyük ihtimal hangarların arkasında. Biraz aşağı ineceğim. Lan adamı gördüm. La oğlum ne oluyor? Ya adamı kaçırdık ya salaklığımıza. Gördüm. Ve vuramadım. Çaldılar adamı. Daha doğrusu ben çalacaktım. Çaldırmadılar. Umarım yerimi görmemişlerdir. Fark etmemişlerdir beni. Şu üstte çıkıp bir bot vardı. Deminki bot, onu öldüreceğim. Leşleştir. Şurada. Bu da gitti. Şuradan biraz etrafı keseyim. Abi çünkü arkadaşlar acayip bir adamlar bot koymadım herhalde. Bütün botları vurdum. Aa, bu bot değilmiş. Devran diye bot olmaz. Bu bot değilmiş bu arada. Günahımı almışım. Ya dediğim gibi arkadaşlar millet öyle bir pusuyor ki yani. Ya adamın dibinde dolanıyorum. 5 dakika ateş etmiyor ya. Benim dibime biri gelsin ben heyecandan ses çıkarırım ya. Duramam yani. Yani emin oluyorsun kimse olmadığına, pat çıkıyor vuruyor yani. Böyle bir sinir bozucu bir şey olamaz. Tam bizde yılan yok da yılanın da derisini çıkartmıyor yani. Abartmanın anlamı yok. Tam taktik de önemli de yani bu taktik değil, bu ayrı bir şey. Yine de umarım pusan birine denk gelmem. Biraz temkinli, biraz da cüretkar şekilde şuraları lootlayalım. Yani burada daha fazla bir şey yoksa büyük ihtimal arkadaşlar burayı videodan sonra keserim. Yani boşa dolandığım yerlerde izletip zamanınızı da almak istemiyorum. Sizi sıkmak da istemiyorum. Fazlalıklardan kurtulalım.
Evet, kasıyor biraz. Kasıyor. Büyük ihtimal adam geliyor. Savaş var şurada. Şurada savaş var. Yoldan bir araba geçiyor. Gördüm. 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 Bir araba geliyor buraya. Bir araba geldi. Geldi. Durdu. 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 Durmamış. Geliyor. Geliyor. İndireceğim şimdi. İndireceğim. Hadi abi ya, o kadar yol düş artık ya. Düş ya, düş. Düş. Lan oğlum sis mesaj mı atılır ya? Umarım tek kalemde atmıştırsın. Buggy geliyor. Buggy. Oo, harika ötesi atlattım. İyiyiz, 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 iyiyiz. Tamam, iyiyiz. Tam
<laughs>
Ya abi ya. Ya abi sen mesaj atmasan ben bitirmiştim onları ya. Ya buradan da çıkaracağımız sonuç ne? Oyun oynarken bildirimleri kapatacağız. Zaten bir alt olmasa şaşardım.